Ee, bu videomda size domates kızartmasını göstereceğim. Öncelikle şuradaki sap kısmını temizledim arkadaşlar. Şöyle yuvarlak şekilde bakın, bu şekilde yuvarlak yuvarlak kesiyorum. Evet. Sonra bakın tavaya yağ koydum. Tavanın içerisine şu şekilde diziyoruz. Bir tane daha keseyim. Evet, domateslerim bu şekilde tavaya dizdim. Şimdi üzerine birazcık şöyle tuz gezdirip hemen ocağa koyacağım. Pişerken üzerlerini yarı şekilde e, tava kapağıyla kapatırsak çok fazla etrafa sıçrama yapmaz. Bir de bakın domatesleri farkındaysanız kalın kestim. Çünkü ince yaparsanız e, pişince tavaya tavada kalıyor, kalkmıyor, yani çevrilmiyor falan. Birazcık kalın yapın. Arkadaşlar gördüğünüz gibi domateslerin bir tarafı kızardı. Şimdi diğer taraflarını çevirdim. Diğer tarafları da kızarınca servis tabağına alacağım. Evet, domateslerim kızardı. Şimdi arkadaşlar şöyle birazcık kekik ve birazcık tuz. Diğer tarafına atmıştım. Bu tarafına da attım arkadaşlar. Yapmak isteyenlere şimdiden afiyet olsun. Çok pratik. Kızartmaların yanında güzelce tüketebileceğiniz bir lezzet. Yapmak isteyenlere şimdiden afiyet olsun. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.